Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi diğer videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar diğer sorumuzda, üçüncü sorumuzda 180 ile ilgili bir sorumuz daha varmış. Üçüncü soru olarak onu da bakalım. Ondan sonra gelir tahakkuklarına geçeceğiz gördüğünüz gibi. Burada ne diyor? 31.12.2019 tarihinde yönetimde kullanılan 2000 lira kırtasiye, pazarlamada kullanılan yine 300 liralık, 200 liralık, pardon 300 liralık kırtasiye bir sonraki yıla devretmiş. Yani biz dönem sonunda envanter çalışması yapmışız arkadaşlar. Bu envanter çalışmasında da artan malzemeleri departmanlar bazında, yönetim departmanında, pazarlama departmanında bölümlerinde kalan kırtasiyeleri tabii onlar yıl bittiğine göre çöpe atacak değiliz. Onları gelecek yılda da ne yapacağız? Kullanacağız. Dolayısıyla biz alırken onları 770'e, az önceki örneğimizde de yapmıştık. Kırtasiye gideri vesaire bir gideri aldığımız zaman 770'e atıyorduk arkadaşlar. Giderleri borçtan çalıştırarak 770'e atıyorduk. Şimdi dolayısıyla dönem sonuna geldiğim zaman 770 genel yönetim giderlerini almış olduğum bu kırtasiye malzemelerini, artan kırtasiyeleri gelecek yıla devredeceğim. Dolayısıyla yine sıra numaramı yazdım. 31-12 dedim arkadaşlar. 2019 diyor yazdık. Dolayısıyla ben de 203 liralık malzeme artmış. Bir kısmı yönetimde diyor, bir kısmı pazarlamada, yani 760'taymış ilk girdiklerinde bu hesaplara yazmışız. Giderken borca yazıyorduk. Şimdi çıkarken kapatma yapıyoruz. Yani bu düzeltme işlemidir. Dolayısıyla 770'i terse yazdım. Genel yönetim gideri alacağı yazdım. Ne kadarmış? 200 liralık kırtasiye. 200 liraya yazdım arkadaşlar. Pazarlama, satış, dağıtım giderlerinde de 300 liralık kırtasiye varmış. Bunları ne yapıyoruz? 180'e aktarıyoruz. Biz bunları ne yapacağız? Gelecek aylarda kullanacağız. Yeni yıla geçtiğimiz zaman gidere dönüştüreceğiz. Şimdi ne yapıyorum? 770, 760'tan 180 gelecek aylara ait giderler şeklinde artan kırtasiye dedik arkadaşlar. Yazdık. Artan kırtasiye. Toplamda 500 liralık ne varmış? Gelecek yıla devir. Bu da gelecek yıla devir kırtasiye de diyebilirsiniz. Devir işlemi diyebilirsiniz. Devir kırtasiye diye ne yaptım? Yazdım. Yevmiyemi kapatmış oldum. Bunları da genellikle dönem sonlarında yapıyoruz. Dolayısıyla artan bu takım, bunun gibi kırtasiye, diğer malzemeler, kullandığımız kağıtlar vesaireler, bunları da 180'e atıp yeni yıla geçtiğim zaman ne yapacağım? Yani 31.12.2019'daydım. Dolayısıyla ben yeni yıla geçtiğim zaman arkadaşlar 1, 1, 2020 tarihinde 180'deydi bu rakamlar. Tekrardan ilgili departmanın gideri olarak tüketildiği zaman, kullanılmaya başladığı zaman da 770, 760 şeklinde ne yaparım arkadaşlar? Buraya tekrardan ters kayıtla onları taşımış olurum yani. Şu yıl sonunda envanter yapacağımızdan dolayı kaydımız. Buradaki sorumuzun cevabı bu. Yeni yıla geçince nasıl olacak hocam? O kırtasiyeyi kullanmaya başladığımızda gidere dönüşecektir. O zaman gider rakamlarına da ne kadarı kullanılmışsa 180'den 770, 760'a neyse aktarımını yaparız arkadaşlar. Dolayısıyla gelecek aylara ait giderler, gelecek yıllara ait giderler bu şekilde arkadaşlar. Anlaşılmayan kısımları tekrardan dinleyelim. Bunlarla ilgili monografilerde sorular bayağı var. Onları da zamanla vereceğim arkadaşlar. Yeni bir konuya geçmiş oluyorum arkadaşlar. Yeni bir hesabımıza daha doğrusu. Gelir tahakkukları dikkat ederseniz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz gibi gelir tahakkuku. Tahakkuk kelimesi ortaya çıkan anlamındaydı. Hak edilmiş. Ortaya çıkan anlamında tahakkuk kelimesi ortaya çıkan, hak edilmiş, hak edilmiş anlamında kullandığımız bir kavramdı. Dolayısıyla burada da arkadaşlar az önceki konumuzda giderden bahsetmiştik. Demek ki şimdi bir gelir var. Değil mi? Adından anlaşılıyor zaten, gelir var. Gelir ortaya çıkmış. Tahakkuk kelimesinden onu da anlıyorum. Ortaya çıkmış. Gelir var. Olaya bakacağım zaman bir gelir olacak. Ortaya çıkmış olacak. Ama daha zamanı gelmemiş olacak. Yani zamanı gelseydi bir gelir hesabına yazardık. 649, 679 gibi bir hesaba yazardım onu. Dolayısıyla daha zamanı gelmemiş. Zamanı gelmemiş diyorum yani. Onun için ne yapıyoruz? Bir bilanço hesabına atıp orada bekletiyoruz. Zamanı gelmiş olsaydı 649 gibi, 679 gibi bir gelir hesabına yazardım onu. O anlamda gelir olacak, ortaya çıkmış olacak, tahakkuku gerçekleşmiş olacak. Çünkü bunlar tahakkuk esasına göre takip ediyoruz. Ama daha zamanı gelmediği için ben onu bir gelir hesabına yazamıyorsam o zaman bir bilanço hesabı kullanacağım. Şu arkadaşlar zaten dönen varlık hesabıdır. Bir yılın altında, 12 ayın altında. Bu da gördüğünüz gibi duran varlık hesabıdır. Bir yılın üzerindedir. 281 yani çok kullanılmaz ama 181 arkadaşlar sıklıkla bu bahsettiğim şartlar içerisinde kullanıyoruz. Şimdi bir tane sorumuz var. Bir tahvil faizi ödemesi var arkadaşlar. Hemen ona bakalım isterseniz. Yine sıra numaramı yazdım. 1-12 tarihinde diyor.
2019 tarihinde bir işlem yapmışım. 3 ayda bir faiz ödemeli. Aylık %5 faizli. 1.12 not çıkarılmış. Yani biz şu an 12. aydayız. Şu zaman çizelgesi yaparsam şuraya. Ben şu an neredeyim? 01 12'deyim. Yani 01 10'da 2 aylık bir zaman var gördüğünüz gibi. 10, 11. 2 aylık zaman var. 1.10'da çıkarılmış 1200 liralık finansman bonusu işlemiş faizle birlikte peşin alınmıştır diyor. Finansman bonosu dediğine göre özel kesim tahvil diyor arkadaşlar. Bunu anlatmıştık biliyorsunuz. Hisse senedi konusu 110. 111'de devlet çıkartıyorsa hazine bonusu olur. Özel sektör çıkartıyorsa finansman bonosu olur. Ve biz bunları 111 değil mi? Özel kesim tahvil senet ve bonoları diye bu hesabımızda tahvil, senet, bonoları, bono dediğimiz burada finansman bonosudur. Takip ediyoruz. Hisse senetleri piyasa değeriyle muhasebeleştirilir. Yani üzerinde 10 lira yazıyor ama 12 lira olmuş, 13 lira olmuş, 15 lira olmuş. En son rakamından kaydedilir. Ama tahvil gibi, finansman bonosu, hazine bonosu gibi kağıtlar üzerinde yazılı olan değer neyse nominal değer diyoruz ona. Nominal değer üzerinden arkadaşlar muhasebeleştirilir. Nominal değeri, yani üzerinde yazılı değeri neyse onunla muhasebeleştirilir. Dolayısıyla 1200'e almışım ben bunu. 1200 yazdım. Ve peşin olarak diyor kasadan da para çıkışını yazdım. Ama 2 aylık faiziyle yani bana 1200'den vermezler. Adam 1.10'da çıkartmış piyasaya, üzerinden 2 ay geçmiş. 2 aylık faizini benden alır. Biz onları da arkadaşlar 198 diğer dönen varlıklar bu grubun içerisinde ne bir hesabımız. Buraya atıyoruz. İşlemiş faizler adı altında 198'de takip ediyoruz. Dolayısıyla ben o zaman nasıl yapacağım? 1200 lira faiz formülünü biliyorsunuz zaten. Değil mi? Ana para N çarpı T idi. Aylık olunca 1200'e bölüyordum. Buradan hemen yapabiliriz. 1200 lira zaten şeyi arkadaşlar. 10. ay 11. ay var. 2 ay var yani. %5 dediğine göre %5 şurası, yani yüzde cinsinden yazmıyoruz. %5 yazdım. 1200'e böleceğim. Dolayısıyla zaten rakamlar birbirini götürüyor arkadaşlar. 10 kalmış oluyor. Şurası demek ki 10 TL. Dolayısıyla siz bunu ne kadar verdiniz? 1210 lira verdiniz. 1200 liraydı. 10 lirada faizi vardı işlemiş 2 aylık. 10. ay 11. ay yazdım. Dolayısıyla finansman bonosu alımı.
Burada dikkat ederseniz bir normal özel kesim tahvil senet bonu alımı yaptık. Şimdi filmin arka sayfasında buna ilişkin, değil mi, hesabımız gelmiş olacak. Hemen bu sorunun devamı A şıkkıydı. Şimdi B şıkkı dikkat ederseniz arkadaşlar. B şıkkını bakalım beraber. Ne diyor? 31.12 tarihinde işletme elde bulunan finansman bonusuna faiz geliri tahakkuk ettirilmiştir. Dolayısıyla az önce zaman şeridi yapmıştım. Yani 1 10'da bu çıkmıştı. Ben 1 12'de bunu almıştım. Şimdi zaman şeridi devam ediyor ve ben nereye geldim şimdi? 1 31 12 tarihine geldim. 19 yılı içerisindeki olaylar. Şu çıkartılma tarihi, şu benim alım tarihim, şu da şimdi değerleme tarihim olmuş olacak arkadaşlar. Öyle olunca dolayısıyla ben 31-12 tarihimi yazdım. Yine 19 diye. Burada nerede kaldıysa kaydımız gelmiş olacak. Dolayısıyla bir aylık faiz işlenmiş arkadaşlar. Dolayısıyla 1200 liraydı bu. Değil mi? Şu aralıkta bende kaldı bir aylık faizi. Ayda aylık faizi %5'ti. Dolayısıyla bir aylık olunca 1200'e bölüyordum zaten. Yani 12 1270 oluyor. Şunları götürmüş oluyor. 5 lira ne olmuş oldu? Burada size bir faiz kazancı sağlamış oldu. Bu 3 ayda bir ödeneceği için dolayısıyla 10. ay, 11. ay, 12. ayın sonunda daha şeyi gelmedi. Yani benim kasama giren bir getirisi olmadı. Kasaya girene kadar 181'e yazıyorum. Gelir tahakkukları. Kasaya girseydi o zaman bunu kullanmama gerek yoktu. Direkt kasa yazardım. Ama daha kasaya girdiğine dair bir bilgi yok. Gelir ortaya çıkmış. Aralıkta bende kaldı bu finansman bonusu. Gelir ortaya çıktı ama daha benim kasama girmediği için, zamanı gelmediği için 181'e yazdım. Faiz geliri olduğu için de 642 faiz geliri arkadaşlar yazdım. Bunlar da stopaj varsa dikkate alıyoruz. Burada vermemiş. Dikkate almadım. Dolayısıyla 5 lirada ne olmuş oldu? Bunun işlemiş faizi oldu. Onu da yazmış olduk. Yani bir gelir olacak. Gelir ortaya çıkmış olacak. Tahakkuk gerçekleşmiş olacak. Ama benim kasama girmediği için, kasama daha gelmediği için geçici olarak ne yapıyorum? 181'e yazıyorum. Yarın zamanı geldiği zaman işte ocağın sonuna geldim. Mesela 1-1-2020 olmuş oldu. Dolayısıyla orada durmaz o. 181'i ters yazarım. Kasaya, bankaya nereye gelecekse bu değer 5 lira 5 lira diye o zaman yazarız. Gelir tahakkuklarını o zaman kapatmış olurum yani. Evet arkadaşlar, dolayısıyla gelir tahakkukları da gelir olacak.
Hak edilmiş yani ortaya çıkmış olacak ama daha zamanı gelmediği için geçici olarak 181'e atıyoruz olacak. Arkadaşlar yeni bir gruba geçmiş oluyorum. Bu yeni grupta da neler var? Dikkat ederseniz 19. gruba geçmiş olduk. 18. grubu bitirdik. En çok kullandığımız hesaplar KDV'ler var. Devreden indirecek KDV. Bunları örnekleyeceğiz zaten. Diğer KDV dediğimiz konu arkadaşlar dış ticaret dersinde zaten göreceksiniz. İthalat ve ihracat işlemlerinde ben KDV terkin diyorum. KDV iadesi işlemleri diyorum. Dolayısıyla KDV bizim ülkemizde var. Yurt dışına, İtalya'ya, Fransa'ya mal sattığım zaman orada KDV uygulaması yok. Ülke içerisinde bir şey alıyorum, KDV ödüyorum. Ama yurt dışına sattığım zaman KDV ödeyemiyorum yani. KDV alamıyorum Fransa'daki işletmeden. Dolayısıyla bu devletten alacağım KDV iadesini terk ve iade işlemleri ihracatta. Dolayısıyla bunu ihracat ve ithalat işlemlerimizde kullanıyoruz. Ve zaten bununla ilgili dış ticaret dersimiz olacak. 193 peşin vergi diyoruz. Geçici vergi. Bunları da bahsetmiş olacağız. İş avansları, personel avansları sıklıkla kullandığımız hesaplarımız. Sayım tesellim noksanlıkları ve fazlalıklarının 197, 397 arkadaşlar biliyorsunuz anlatmıştık. Yine burada bir cümle bahsetmiş oluruz. Bunlar diğer dönem varlıklar az önce işlemiş tahvil faizleri bahsettik. Bunların da karşılık hesabı zaten düzenleyici hesap konumunda arkadaşlar. 19. gruptaki hesaplarımız bunlar. Siz de arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bunları sırayla izlemiş oluyorsunuz. Zaten ben size şimdi nereye anlatıyorum? Kitaptaki 251, 267'yi anlatıyorum. Yani hem bu dersleri, videoları izleyip hem de kitaptan takip ederseniz arkadaşlar daha güzel anlaşılmış olacak. Yani kitabımızın 251, 267. sayfası olmuş oluyor. İkinci bölümü bitirmeden önce hemen bir işlemlerimiz var. Mal alışı, mal satışı, bunları hemen beraber yapmış olalım. Bir işlemim dedim. 1, 2, 2020'de değil mi, Şubat ayında 10.000 liralık ve %18 KDV'si hariç 6.000 lirası KDV'si peşin kalanı veresiye mal alınmıştır. Klasik mal alışı sorusu. Yine sınavlarda da mutlaka soracağız arkadaşlar. Vize sınavında da finalde de soracağız. Mal aldığıma göre 153 ticari mal, etle tırnak gibi hemen KDV'sini yazıyorum. İndirilecek KDV yazdık. Biraz peşin diyor. Kasadan para çıkmış. Kasayı yazdım. Veresiye dediğine göre toptancıdan mal alıyorum. Satıcı olmuş oluyor. Onu yazdım arkadaşlar. Satıcıları yazdım. 10.000 lira 1800 lira KDV'si etmiş oldu değil mi? 6000 ve KDV'si peşin 7800 olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla 4000 lira da satıcılara kalmış oluyor. Mal alımı. Evet, herkes lütfen mal alışı, mal satışı konularını iyice pekiştirsin artık. Her sınavda soruyoruz zaten ve yine soracağız. 10.02.2020 tarihinde de ne var? Mal satılmıştır diyor arkadaşlar. Mal satışı olmuş. Mal satışını duyduğum zaman ne yapıyorum? Banka 600'ü hemen gelir olduğu için, gelir alacaktan çalıştığı için yapıştırdım. 391 hemen satıştaki KDV 391, alışta 191, satışta 391 yapıştırdım. Maliyetini de yazacağız. Ondan sonra biraz ne diyor? Peşin diyor. Kasaya para girmiş. Kasa hesabını borçlandırdım. Biraz da kredi kartı 108'e yazıyordu kredi kartını. Diğer hazır değerler diye. Değil mi? Kredi kartı olarak yazıyorduk. Kalanı veresiye dediğine göre 120 alıcılar yani müşteriler diye yazdım. Maliyetimde var. Sürekli envanter demek ki. Aynı tarihte, demek geçen haftamızın konusuydu. Mal satışı yaptığım zaman maliyet kaydını da yazıyorum. Maliyet giderdir. Borca yazdım.